Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün bir troll videosuyla karşınızdayız. Troll videosu çekeceğiz arkadaşlar. Evet. Mustafa bakın. Sanal gerçeklik gözlüğü var biliyorsunuz. Evet bakın onun bölmesine telefondan bir video açıp taktığımızda biliyorsunuz gözümüzde takıp izliyoruz. Ama ben Mustafa'ya korku şeyi izleteceğim. Bakalım nasıl olacak. Tabii video çektiğimi anlamaması için bir saniye. Evet. Kamerayı gizlemem lazım. Şöyle gizleyebiliriz. Bakayım. Yok böyle olmadı arkadaşlar. Bir saniye hemen ben gizleyip geliyorum. Evet arkadaşlar çok iyi bir yer buldum. Evet bakın. Şöyle hani arkadaşlar şu şekilde perdeler olur ya. Şöyle iki çift. Böyle iki tane şey. Bakın şunun arasına sokacağım. Arkadaşlar. Evet bakın şimdi. Kameraya çok güzel gizleyeceğim. Bakayım. Evet çok güzel oldu. Şimdi arkadaşlar sıra kameranın yerini çok güzel ayarladık. Şimdi kamerayı gizleyeceğiz. Kamerayı gizlemek için yatağımı dağıttım. Tamam çok güzel. Evet arkadaşlar. Bakıyorum. Evet siz bizi görebiliyorsunuz. Tamam. Çok güzel. Bakayım. Ya böyle güzel olur. Evet arkadaşlar. Eğer siz de benim Mustafa'ya izleteceğim videoyu izlemek istiyorsanız arkadaşlar yorum bölümüne açıklama kısmına videonun adını yazdım. Hatta ben size direkt linkini bırakayım. Siz o mavi yazıya tıklayıp o videoyu isterseniz izleyebilirsiniz. Ama böyle iki tane şöyle kare kare olacaktır. O da düzgün görebilmemiz için. Yani onu düzgün izlemek için sanal gerçeklik gözlüğüne ihtiyacınız var. Arkadaşlar şimdi Mustafa'yı çağıracağım. Tamam. Evet. Şimdi öncelikle gereken malzemelerimiz bir tane telefon. Hemen telefonu alıp gelelim.
Evet arkadaşlar, malzememizi aldık. Bir telefon. Evet, size videomuza gösterelim. Hemen açıp size göstereceğim. Gösteriyorum hemen arkadaşlar. Arkadaşlar size hemen videoyu gösteriyorum. Evet. Gösteriyorum hemen bir saniye. Şöyle arkadan sesler geliyor olabilir. Evet. Buldum. Bakın video şu, bak göstereceğim size hemen. Evet arkadaşlar, şu şekilde bir video. Bir dakika, <laughs> reklamı göstermeyelim. Bakın bu şekilde bir video tepkisini sizlerle birlikte göreceğiz. Evet, ben şimdi bunu tam ekran bir yapayım. Bunun şeyini çıkartayım arkadaşlar. Hemen şuraya telefonu takıyorum. Bir de arkadaşlar daha güzel yani daha gizli olması için kamerayı şuradan hemen ayarlayacağım. Aşağı çekeceğim birazcık. Bir dakika, yukarı çektim arkadaşlar. Oldu bu, bakıyorum. Arkadaşlar. Bir saniye, ben pozisyonumuzu ayarlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, hemen ayarlayacağım ben. Evet arkadaşlar, yerleştiriyorum. Hop. Evet, gözüküyor muyuz? Evet, hem gözüküyoruz hem de görüyor kamera. Tamamdır arkadaşlar. Videomuz da güzel, çok güzel bir video. Şimdi diyeceğim ki arkadaşlar, Mustafa bunu tak diyeceğim. O takacak. O takınca da ben de bunu şu şekilde yerleştireceğim. Ve göreceksiniz neler olacak. Şimdi birazdan Mustafa'yı da çağıracağım. Evet, öncelikle kamerayla ilgili son bir şey daha yapmamız lazım. Evet, çok güzel oldu arkadaşlar. Evet.
Çok güzel. Şimdi arkadaşlar kameramızı gizledik. Mustafa'yı şöyle alacağım. Tamam arkadaşlar. Çok güzel olacaktır galiba. Hadi bakalım. Tabii on böyle arkası dönük taktıracağım. Ondan sonra bunu böyle öne doğru döndüreceğim arkadaşlar tabii ki. Siz de yani yüzünü falan göreceksiniz. Neyse arkadaşlar, ben şimdi Mustafa'yı çağırıyorum. Hemen size de göstereyim. Mustafa! Gelir şimdi. Odama gel. Geliyor şimdi, bekleyin. Gelirken ben videoyu durduracağım. Yani arkadaşlar bence çok komik olacak. Bakın şöyle videoyu da gösterebilirsem. Şu adamın suratını görüyor musunuz? He, bakın gözüktü kamerada. İşte bu videoyu izleteceğim ona. Bu videonun linki açıklamalarda var arkadaşlar. Evet, Mustafa gelince sizlerle birlikte olacağız. Mustafa'yı çağırdım. O tuvaletteydi. O gelir birazdan, hadi. Bunlar Evet arkadaşlar. Mustafa geldi. Hemen. Hemen bir saniye arkadaşlar. Bir saniye. Evet arkadaşlar. Şimdi Mustafa geliyor. Bir saniye. Hemen onu alıp geliyorum. Kısa sürer. Arkadaşlar. Bekleyin. Tamamdır arkadaşlar. Çok eğlenceli olacak. Mustafa. Bak. Sana bir şey izleteceğim ama çıkartmak yok. Tamam mı? PKX'de oynayacağız. Sen bilgisayarda oynarsın. Hadi. Tak.
Ne ki bu?
Sanal gerçek. Geç şimdi benim odama geç. Ben şeyi takacağım, merak etme. Merak etme. Kapat. Kapat onu. Kapat. Ben şimdi takıyorum.
Hazır mısın?
Hazırım. Ya bir gidin. Ben görebiliyorum ki. Ben görebiliyorum ki seni.
Bir dakika.
Ya çıkın.
Mustafa sen bir onlar bir şey söyle, ben hemen yapacağım. Söyleyeyim mi? Tamam mı? Hadi hadi hadi.
Dur annem Mustafa demiyor.
Hadi hadi tamam hadi. Hadi. Ya hadi. Arkadaşlar planımız çok iyi ilerliyor. Evet arkadaşlar. Ben hazırladım. Tamamdır şimdi. Tamam. Tamam. Tak onu gözlüğünü, şurada dur. Heh, orada dur. Sakın çıkartma. Hı, takıyoruz. Tamam. Çıkartırsan istediğini yapacağım. Ay çıkartmazsan işte. Evet. Aa, bak bir dakika.
Au!
Bir saniye.
Ayağım kırıldı.
Oy. Tamam. Bir dahakine sorun çıkmayacak.
Hadi.
Tamam. Hadi bakalım. Evettir. Dön şöyle. Tamamdır. Evet. Ondan sonra ben de izleyeceğim, merak etme.
Oha.
Evet. Şu an patron sensin. Dur orada dur, mide bulanabilir bak. Ben denedim şey yapmaya, yürümeye. Orada dur. Hadi bakalım.
Yürümeye gideyim mi?
Yok yok, o öyle değil. Sadece izliyorum bunda. Yürürsen bir şey olmaz.
Bir şey göremiyorum.
Ne görüyorsun?
Oha!
Ne görüyorsun?
Oha!
Nasıl? Ne gördüğünü anlat bize.
Kapıya gidiyorum. Gidiyorum. Gidiyorum.
Açıldı mı kapı?
Açılmadı.
Birazdan açılır galiba.
Beyaz çizgiler çıkıyor kapıdan.
Beyaz çizgiler.
Kapı açılıyor.
Kapı açılıyor.
İleri gidiyorum.
Hadi aşağı mı iniyorsun, yukarı mı çıkıyor?
Evet, şu an gidiyorum.
Hı, düz gidiyorsun yani.
Hı hı. Merdiven var bir tane.
Aşağı mı iniyor?
Onun yanında bir tane kapı var. Işık açılıyor, kapanıyor.
Bir dakika çıkartma çıkartma. Otomatik atlıyor, merak etme.
Gülme sesi geliyordu çocuk.
Çocuklar neden gülsün ki ya?
<laughs> Diye ses geldi çocuk.
Çocuk bir de.
Evet.
<laughs> Diye.
Atlamadı.
Atlayacak. Merak etme.
Bir tane daha geldi.
Heh. Mustafa şimdi sen neler görüyorsun? Reklam sürecinde onu anlat.
Piril var.
Pili. <laughs>
Başım dönüyor. <laughs>
Başım var. O geçer. Evet. Arkadaşlar.
Yan.
Ya.
Yana dönüyorum. Yanda bir tane televizyon var.
Ne diye bağırıyorlar ya? Çok
Chairman wow. Chairman wow diye.
İngilizce mi konuşuyor?
Hı hı.
Anladım.
Işıklar açılıyor, kapanıyor. Bir şey geliyor.
Ne geliyor?
Koştu.
Ne kuştu? Kuş.
Anne!
Ne oldu?
Palyaço vardı bir tane.
Palyaço. Ha, çocukları güldüren palyaço. Anladım. Ne?
Korkunç palyaço vardı. Oh, üstüme üstüme geliyordu. Oha. Ne oluyor? Örümcek sesleri geliyor.
Örümcek mi? Minecraft'taki örümcek olmasın o?
Bir şeyler oluyor. Kapı açılıyor.
Öbür kapı mı açılıyor şimdi?
Önüme baktığım kapı açılıyor. Kırmızılaşıyor kapı. Sarı ışıklar çıkıyor. Kadın çığlıkları geliyor.
Kadın çığlıkları çok kötü bir şeydir. Kadın çığlık atmaz ve
Dur sus bir. Ölüm sesleri geliyor.
ölüm sesi mi?
Ve ışık kapandı. Kapının arkasında beyaz bir ışık çıktı ama aralardan kapının. Bu videoyu nereden buldun?
YouTube'dan buldum. Nereden bulacağım? Anam ben de duydum, çok kötü güldüm.
Gülüyor. Oh! Aa! Ağzını açıyor. Ağzını
Ay! Granny mi bu? Granny mi?
Oh! Ağzına ayak çıktı.
Granny mi geldi? Granny mi seni yedi?
Ben daha izleyemeyeceğim.
Tamam. Tamam.
Oha!
Oha.
Oha!
Oh.
Ağzını açtı. Çok kötü.
Oh.
Bu videoyu sen izledin mi?
İzledim, ben de senin gibi oldum. Annen seni çağırıyordur. Git bakayım.
Kapı kırıldı. Ağzını açtı. Ağzından şeyler çıkmaya başladı. Anne. Efendim anne.
Arkadaşlar çok güzel bir troll videosunu hemen yüklüyorum, bunu merak etmeyin.